Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir pratik videosuyla karşı karşıyayız. Bu bugün yapacağımız çalışmada there is, there are konusu, yani var yok dediğimiz konular, present simple, present continuous yani geniş zaman ve şimdiki zaman, yer yerken <laughs> dermişim. Ondan sonra sayılabilen sayılamayan isimler, have, has, got'lar, my'lar, your'lar, his'ler, her'ler, their'lar, filanlar, fişmanlar, bunları pratik edeceğiz. Öncelikle bugünkü ders için sevgili öğrencim Dilvin'e buradan teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Çünkü kendisi WhatsApp yazışmalarımızı Word formatına çekmiş. Bu sayede ben size daha güzel yazılarla bir video çekebilme şansına sahip oldum. Evet, şimdi ilk resimle ilgili sorularımızı Tuğba cevaplayacak. Siz de olduğunuz yerlerden cevaplamaya çalışın. Yanlış cevaplar vereceksiniz. Onların doğrularını öğrenmek için bu videoyu izliyorsunuz. Ee, hiç problem yok yani. Tuğba, how many, how many people are there in this picture?
Yes. One people are there in the picture.
Evet. İşte daha bundan yanlış cevap veremeyeceğinizi fark etmişsinizdir arkadaşlar.
<laughs> Vay, neden hocam yani?
<laughs> Der, dermişim. Yok, Tuğba'ya yüklenmeyi sevdiğimi biliyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki de yanlış cevap vereceksiniz.
One people değil mi?
One person.
Happy person.
Çünkü people çoğul, person tekil. Ee, are there e, çoğullarda kullanılıyor. How many soruları hep çoğul sorulduğu için böyle sorduk. Ama biz cevabımız tek kişi olduğu için there is diye başlatacağız. Biliyorsunuz var yok cümleleri kurarken there is, sonra there is ile var diyorsunuz. Sonra ne var, kim var. Ondan sonra e, nerede var ona girebilirsiniz. Ama ben bu in this picture'ı kullandırtmama taraftarıyım. Çünkü şeyi yerleştirmek istiyorum öğrencide. There is one person. Yani bir kişi var. Orayı bir kapalım, sonrası zaten gelir. Alright, dolayısıyla ilk cevabımız neymiş Tuğba'cığım? How many people are there in this picture? Tuğba hiç dinlemiyordu arkadaşlar. Görmüyorsunuz siz, burada yanda dans ediyor. Kendi kendine takılıyor.
Ee, one person there is there is one person in this picture gibi mi?
Aha. There is one person. Aynen. Aynen. In this picture'ı almıyoruz sonuna. İsterseniz koyabilirsiniz tabii. There is one person. Bir kişi var. Is it a boy or a girl? Herkesin aklına takılan soruyu söylüyorum. Is it, it olur mu hocam? Kişi değil mi bu filan? Buradaki it'i this ya da that kelimesini kullanmak yerine kullanıyoruz aslında. Yani bu bir boy mu girl mü?
Hmm.
Is this a boy or a girl'deki this'in yerine koyuyorsunuz. O yüzden it zamiri kullanabiliyoruz. Is it a boy or a girl?
Is it a girl?
Is it soru olur. Ben soruyorum. Tuğba da soruyor. Benim senden eksik neyim var diye. <laughs>
It is a girl.
It's a girl. Aynen. O bir kız.
Ay pardon, cevabı da çıktı. What is she doing?
Görmedim zaten. What is she doing? Ne yapıyor hocam?
Evet.
Ders çalışıyor gibi.
Evet, aynen.
She is studying.
Evet, she is studying. Hiç kopya çekmedi.
<laughs> Yemin ediyorum bakmadım.
İlk, ilk doğru cevabında kesinlikle kani olduk. İnandık kopya çekmedi.
İki gözüm önüme aksın görmedim. Yemin ediyorum görmedim. <laughs>
<laughs> Küçük çocuklar izlese şu videoyu iki gözüm önüme aksın ne demek diyecekler ya Tuğba. Evet, what is she doing? She is studying. Ders çalışıyor. Is she reading or writing?
Ne yapıyordu bakayım? Writing yapıyordu galiba.
Aynen, aynen yazı yazıyor.
She is writing.
Aynen bak, or olunca yoksa demek ki arkadaşlar. Okuyor mu yoksa yazıyor mu? Is she reading or writing? Bu şey gibi. Sigortanız dışarıdan mı yatıyor kendinizden? <laughs>
Şimdi çocuklar sigortayı nereden bilsin hocam? Hocam.
Öğrensinler. <laughs> She is writing. Yazı yazıyor. Is she writing on the board or on the notebook? Bu ne soruyor?
Notebook gibiydi. Yani defter.
Evet, notebook.
Ee, hocam defteri biliyor.
Evet. <laughs> Evet. Hep beraber sevinelim, Tuğba notebook biliyor.
She is writing on the notebook.
Aynen. Burada da arkadaşlar on the board or on the notebook deyince tahtaya mı yazıyor, deftere mi yazıyor? Ee, she's writing on the notebook. Deftere yazıyor. Is she using a pen or a pencil?
Hocam görmem lazım şimdi. Pen miydi, pencil mıydı şimdi lütfen.
Evet, bir gidelim. Bakın bakalım pen mi pencil mı kızın tuttu?
Hocam şimdi pen'e de benziyor, <laughs> pencil'a da benziyor. Çok arada kaldım.
Hadi ben söyleyeyim.
Ee, sen kur pencil o zaman.
Kal- kurşun kalem. Evet, bravo.
<laughs> Bravo.
<laughs> Ne diyoruz?
Bu derse kadar penle pencil öğrenemediysem suratıma tükür. <laughs> Ee, she is writing pencil.
She's writing pencil. Kurşun kalem yazıyor. Değil.
Kalem ile why using kullanıyor.
She's using, kullanıyor. She's using a pencil.
Using a pencil.
Evet. What color is it? Buradaki it ne arkadaşlar? It, it o demek biliyorsunuz.
Ama görüyorum, it's yellow. Gördüm hocam. Şimdi dürüst olmak lazım.
Evet, dürüstlük. <laughs>
<laughs> Çok dürüst.
Şimdi it o demek. Buradaki o derken kastettiğimizde bir önceki cümleden ayıkıyoruz. Nedir? Pencil'dır. She's using a pencil. Bir kurşun kalem kullanıyor. What color is it? Ne renk o? It's yellow.
It's yellow.
Sarı. What is she wearing? Şimdi Tuğba diyecek ki
Tişört giymişti. Kır- Üzerinde bordo bir tişört vardı yanlış hatırlamıyorsam.
aynen bluz bluz.
Bluz, bluz mu?
Aynen. Tişört aslında t- önüne T koyarlar büyük harfle. T şeklinde şeyleri deniyor normalde de. So what is she wearing?
She wearing she ay hep bu izler ya.
She is wearing.
She is wearing eee, Blouse.
Aynen. She's wearing a red, a red blouse.
Red blouse. A red, red blouse.
Aynen. She's wearing a blouse demişiz.
A blouse.
Rengi sonra sormuşuz. <laughs> She's wearing a blouse. Bluz giymiş. Okay. What color is it?
It is a red.
E, sis, it's red.
It's red.
Evet, bu hatayı herkesin yaptığını biliyorum. Çünkü bana çok denk geliyor öğrencilerimde.
Evet. Şu E'yi her yere koyuyoruz.
E'ye şimdi baştan alışıyorsunuz ya arkadaşlar. This is a pen, this is a car, this is a book. Ondan sonra tabii renklere geçiyorsun. E, dil alışmış oluyor. It is a red, it is a black falan diye. Ama değil. Bir şey, yani bir şey gösterip bu bir kalem dersiniz ama kalemi gösterip bu bir siyah demezsiniz.
Bu bir kırmızı. Doğru.
It's red. Siyah.
It's red.
Sıfatların önüne, yani tek başına kullandığınızda sıfatların önüne A N koymayın. Is she sitting or standing?
Oturuyordu. Oturmak, e, sit down.
Evet.
Sit oturmaksa she is sit- sitting.
Aynen. Sitting duble T ile yazılır ama İngilizce'de duble T ile yazılan, duble harfle sessizle yazılanları tek sessiz gibi okuruz.
She is sitting.
She's sitting. She's sitting. Ee, peki şöyle bir cevap istesem. Ne oturuyor ne ayakta duruyor. Yatağa yaslanıyor demek istesek mesela.
Hmm, neither nor'dur.
Neither nor, neither nor arkadaşlar.
Neither <laughs> ne neither ne nor.
Evet, evet. Şimdi herkesin bir Cem Yılmaz'ın Fundamentals'ını hatırladığını hissediyorum.
Oradan hatırlıyorum.
Either or'lar, neither nor'lar havada uçuşuyorlar. Şant diyen duydum ben diyen.
<laughs> Ayşe.
Ee, Cem Yılmaz'a başarılı tespitleri için teşekkür ediyoruz.
She is neither sitting nor standing mi oluyor?
Yes.
Oo, salladım tuttu.
Gördüğünüz gibi Tuğba'nın olayı ne arkadaşlar? Zoru başarmak. <laughs> Basit bir şey sor cevaplayamazsın. <laughs>
Soru severiz hocam.
She is neither sitting nor standing.
<laughs>
Burada da arkadaşlar tahtada hemen e, ara bilgi girmişiz. Ya ya da, either or ya ya da demek. Neither nor ne ne de demek.
Neither sitting nor standing.
Both and de hem hem de demek. Bunu şu anda anlamadınız biliyorum ama zaten sonra anlatırız bunu.
Ben anladım hocam.
<laughs> Ay, bunu daha sonra şey yapacağız. Ay, işleriz ayrıyeten. Şimdilik şunu bilmenizi istiyorum. Neither ne, nor deyince de ne de demiş gibi düşünün. Benim örnek de çok manidar. Hemen bak, bak şimdi. I will marry either Tom or Jack. Ya Tom'la ya Jack'le evleneceğim. I will marry neither Tom nor Jack.
Oo.
Ne Tom'la ne Jack'le evleneceğim. I'll marry both Tom and Jack. Hem Tom'la hem Jack'le evleneceğim.
<laughs> Çok iyiymiş.
<laughs> Evlenmekle kafayı bozmuş. She's neither sitting nor standing.
Tom'la Jack'in bundan haberi var mı hocam?
Hayır.
<laughs> Lütfen.
Tek günahları isimlerinin kısa oluşu. <laughs> Üç harfli bir tanesinin, diğeri dört harfli.
Ay Allah'ım. Şimdi she's neither sitting nor standing. Ne oturuyor ne ayakta duruyor. She's leaning on her bed. Bak burada na, lying demedik de leaning dedik.
Evet, neden?
Çünkü lying bayağı uzanır pozisyonda yatıyorsanız söylenir. Lean on yaslanmaktır. Bu kız de yaslanmış ya yatağa böyle. Dizini koymuş, dirseğini koymuş pardon. O yüzden leaning on the bed.
Ha, öyle.
Yes, leaning on her bed.
Leaning. Ben bunu bilmiyordum.
The bed de olurdu, her bed de olur. The bed olursa yatağa yaslanmış. Her bed olunca yatağına yaslanmış. Burayı yani yatağına yazacağımıza yatağa yazmışız. Olsun. Siz kendiniz düzeltin.
Bu yıkılmadım ayaktayım gibi.
Aynen. Ee, sonra bakın. What nationality do you think she is? Burada bir şey söyleyeceğim. What nationality is she diye sorardık. Hangi milletten olduğunu sorarken. Ama burada is she'yi she's'e çevirmişiz. Sebep ne? Araya do you think sokmamız. Do you think zaten bir sorudur. Normal şartlarda do you think kalıbından sonra düz cümle getirmeniz gerekir. Yani düz cümle kalıbında devam etmeniz lazım. Mesela do you think she is Turkish? Sence o Türk mü? Yani zaten sen do you think diyerek biz sence diye çeviriyoruz. Do you think diyerek düşünüyor musun diye soruyoruz. Neyi düşünüyor musun? She is Turkish, onun Türk olduğunu anlatan cümle olduğu için onun Türk olduğunu düşünüyor musun? Ben öyle sormamışım da Turkish'i çıkarttım. E bu Turkish'i çıkartınca sondan e, hangi milletten olduğunu düşünüyorsun diye sorarken hangi milletten soru kelimesi lazım. Ama soru kelimelerinin yeri neresi İngilizce'de? Her zaman cümlenin en başı. O yüzden what nationality başa attık. Ne oldu soru? What nationality do you think she is? Sence o hangi milletten? I think, bence tanımadığımız için kızı. She is American demişiz. Bence Amerikalı. She may be Afro-American. Afro-Amerikan olabilir. Yani African American kısa şekli.
Hı hı.
Buradaki maybe de olabilir demek. Do you, why do you think so? Niye öyle düşünüyorsun demişiz. Cause she's black demiş. Bak. Kim bu ırkçı filan der.
Allah'ın cezası.
<laughs> Yok yok, ben yazdırdım. Yani e, çünkü bunu black olmasını negatif e, görenler düşünsün yani. I don't see it as something negative. Bence olumsuz bir durum değil. Alright, so cause she's black. Buradaki cause sadece yazarken var arkadaşlar. Pardon, sadece söylerken var. Normalde yazıda bunu resmi bir yazışmada kullanamazsınız. WhatsApp yazışması olur. Hip hop parçalarının liriklerinde görebilirsiniz. Cuz diye de karşınıza çıkar. Because'un speaking hayatındaki şeklidir. Cause she's black. Çünkü e, zenci. How old do you think she is? E, sen, bu da sence kaç yaşında bak. Burada da how old is she demiyorum. Do you think girdiği için araya she is ile devam ediyor. I think she is in her twenties. In her twenties'i açıklayacağım. Twenty yirmi demek biliyorsunuz. Twenties yirmiler. Her twenties onun yirmili yaşlarını kastediyor. In de D'de iki veriyor. In her twenties yirmilerinde derken kullanıyoruz.